Suriyeliler ekmeğini çöplükten çıkarıyor. Rejimin uzun zamandır hava saldırılarına maruz kalan Suriye'nin başkenti Şam'ın Doğu Guta bölgesindeki Duma ilçesinde zor şartlar altında yaşayan Suriyeliler çöplükten plastik, naylon gibi maddeleri toplayarak geçimlerini sağlıyor. Yaklaşık otuz ailenin ekmek kapısı haline gelen bu işte çalışanlar sabahın erken saatlerinde geldikleri çöplükte on bir saat aralıksız çalışıyor. İşçiler yemek molası vermeden sıcağın altında çöplükte para edecek naylon ve plastik gibi katı atık maddeleri ayırıyor. Bu maddelerden elde ettikleri gelirle de karınlarını doyuruyorlar.